Tahir Elçi hepinizin de bildiği üzere insan hakları mücadelesi yapan ve barış elçiliği noktasında hem mesleki faaliyetlerini hem de sosyal yaşantısında bunu düstur edinen birisiydi. Kendisinin bugün katledilişinin 6. yıl dönümü. Biz kendisini öncelikle rahmetle andığımızı ifade etmek istiyorum. Tabii ki davasıyla ilgili bir beraat kararı çıktı. Failler tespit edilemedi. Maalesef bu hususta da hem üzüntülü olduğumuzu hem de cezasızlık politikasının bu noktada karşısında olduğumuzu, Tahir Elçi, Diyarbakır Baro Başkanı iken katledilen avukat Tahir Elçi'nin fail ve faillerin tespitinin gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Avukat Tahir Elçi'nin katledilmesinin ardından ne yazık ki etkin bir soruşturma yürütülmemiş, olay yerini gören tüm kameraların olayın yaşandığı anda çalışmadığı belirtilmiş, polislerin dosyada şüpheli olarak yer alması ancak Londra Üniversitesi'nden alınan bir uzmanlık raporu sonucunda sağlanabilmiş, maddi gerçeğin ortaya çıkarılması için olay yerinde keşif yapılması ve çatışmanın çıktığı operasyona dair tanıkların, ihbarcıların dinlenmesi talepleri reddedilmiş, dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun suikast tanımlamasına rağmen kendisinin dinlenmesinden vazgeçilmiş, müşteki vekillerin neredeyse tüm tevzi-i tahkikat talepleri reddedilmiştir. Tüm bunlar dosyada etkili bir soruşturma ve kovuşturmanın yapılmadığı gibi delillerin de karartıldığını açıkça gözler önüne sermektedir. Sonuç olarak 12 Haziran 2024 tarihinde verilen bir yargılama karar ile yargılama cezasızlık politikasıyla sonuçlanmıştır. Son sözleri çatışma, operasyon istemiyoruz olan Avukat Tahir Elçi'nin katledilmesinin üzerinden geçen 9 yıl içerisinde meslektaşımızın bugün aramızda olmayışının siyasal sorumluları, savaş politikalarında ısrar edip hukuka ve tüm yargı mekanizmalarını tekçi yönetim anlayışının bir enstrümanı olarak dizayn etmiş avukatlara ve avukatlık mesleğine dönük siyasal ve ekonomik tüm ideolojik saldırılarını hayata geçirmiştir. Avukatlar olarak hakkımızda açılan sayısız davalarla müdafi kısıtlığı, gözaltı ve tutuklama politikalarıyla karşı karşıya kaldık. Pek çok arkadaşımız mesleğini icra edemez hale gelirken pek çok arkadaşımız da objektif delillerinden yoksun bir şekilde aylarca tutuklu kalmış ve hatta haklarında onlarca yıla bulan hapis cezaları hükmedilmiştir. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde onlarca meslektaşımız gözaltına alınmış, bir kısmı bir süre tutuklu kaldıktan sonra tahliye edilmiştir. Avukat Seda Şaraldı ve avukat Nazan Betül Vangölü Kozağaçlı 6 Şubat 2024 tarihinde haklarında hiçbir delil olmaksızın yalnızca avukatlıklarını yaptıkları isimlerle özdeşleştirilerek ofislerinden gözaltına alınarak tutuklanmış ve tutuklanmalarının bir yıla yaklaşırken kendilerine yöneltilen somut bir suçlama ve buna dayanak delil hala ortaya konamamıştır.
Avukat Bedirhan Sarsılmaz bir ay önce müdafi olarak görev yaptığı dosyanın duruşmasında gözaltına alınarak müvekkili ve meslektaşıyla yaptığı telefon görüşmeleri gerekçesiyle hakkında tutuklama kararı verilmiş ve halen hukuki bir dayanak bulunmaksızın Silivri hapishanesinde tutulmaya devam etmektedir. Savaşı değil barışı esas alan hukukçular olarak ne şahsımıza ne de adalet mücadelesi yürüten temsil ettiğimiz toplumsal kesimlere dönük saldırılar karşısında sessiz kalmayacağız. Zira bizler başta Tahir Elçi olmak üzere katledilen tüm meslektaşlarımızın onurlu yaşamlarını ve mücadelelerini miras olarak kabul etmiş ve bu yolda yürümeye karar vermiş avukatlarız. Kürt kimliği nedeniyle hedef gösterilen Tahir Elçi'yi ödün vermeden yürüttüğü insan hakları, adalet ve onurlu avukat mücadelesi ile sevgi ve saygıyla anıyor, kendisinin ve kendisi gibi mücadele yitirdiğimiz diğer meslektaşlarımızın mücadelelerini sürdürme konusunda söz veriyoruz. Savunma susmadı, susmayacak.